Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, TikTok o saç böyle kötü olmuş, iyi olmamış, fail olmuş saçlara bakacağız. Yani mesela evde annesi, arkadaşı, ablası falan saçını kesiyor. Diyelim veya kendi saçını kesmeye çalışıyor. Ama istediği gibi olmuyor. İyi olmaya olmayan öyle şeylere bakacağız. Aa, annem kazanmış. O zaman lafı çok uzatmıyorum. Ne yapıyoruz? Like atıyoruz ve hemen videoya geçiyoruz. Evet, videoyu buldum. Işık şu an kötü, biliyorum, farkındayım. Ee, şöyle mi çeksem? Böyle de kötü. Şu an aslında ışık geliyor ama öyle kötü, böyle de kötü. O yüzden bari oturarak çekeyim. Ee, saç faillerine bakacağız. Hoppa. Çok uzun bir video değil. Yaklaşık bir on beş dakikalık bir video ama on dört dakika falan izleyeceğiz sanırım. Öyle. O zaman başlıyoruz. Ben bu tarafa duracağım. Siz şurada izlersiniz diye düşünüyorum. Şöyle yaparım. Bence okey. Şimdi o zaman hazırsak başlıyoruz.
On my way to get bangs!
Azıcık sesini kısıyorum. Ee, ne olmuş yani? Benziyor bence, okey. Kahkül kesiyor. Ama bak onun arası da ayrılıyor. Yani. Onu iyice böyle böyle böyle, böyle yapması lazım sürekli. Bir şekilde bir şey olması lazım. Bence çok kötü değil. Şöyle yanlardan da alsa şöyle yapıyorlar ya. Bence o şekilde güzel olabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde mi yapmak istemiş? Referans fotoğraf buymuş. Ve nasıl olmuş bakayım saçı. Oo, hiç ona benzememiş. Direkt buradan şöyle gitmiş. Aa, saçım çok tatlı bir abla çıktı.
Abla çok tatlı bu arada, saçını ıslatmış. Tarıyor şu an. Fön fırçasıyla. Fön fırçası değil mi? Bence güzel olmuş. Abla saçın çok uzamış bu arada. Onun yaşındayken yaptırsam böyle güzel olur mu onda? Kızım çok kestin. Tas, tas koydu kafasına. Çok güzelmiş. Saçı da doğal rengi var. O kadar güzel ki. Aha benim gibi bir kıvırcık daha. Kıvırcıklar çoğalmaya başladı ha. Valla. Şurasında kesti. Şurada. Çok da güzel yüzü var ya. Böyle önden değil de azıcık yan profilden bayağı güzel. Hı, şu anda güzel bak. Ama o saçını mesela daha azıcık daha kesip güzelleştirebilir bence. Ne yapıyor bunlar? Allah'ım kıza niye duruyor? Gülüyor. Ne var? Ama nasıl olur? Saçlarımla oynuyorum ben de böyle böyle. Bu arada konuşuyor konuşuyor. Ben çok kötü değildir sanmıştım ama bayağı kötüymüş. Şu yanlarıyla bile böyle olmuş. Burasını kadar. Ama o saçların hepsini kesmiş. Ta şuradan böyle. Alnı da büyük ya, benim kadar alnı gelmiş. Oh. Bu nasıl düzeltilir? O saç uzayacak. Yani kırmızı bir saç. Evet.
Saç kötüydü. Güzel bir saç. Siyah ama böyle ön tarafı böyle sarılı sarılı. Uçları da böyle full sarı. Ama saç bozulmuş ve turuncu olmuş. Ve dibinden bile boyamamışlar. Yanlış açmışlar bence. Yani çok bildiğimden değil de yine güzel olmamış. Bir de baksana kal kızılımsı kahvemsi kalmış. Aa ne güzel. Kızım o kadar sen şey yapma. Neyse aşırı kötü değil. Yani şuralarında düzeltilir o şöyle düzgün kesince. Ama kız ne olmuş ne bulmuş yani. Bu ablam ne yapıyor? Böyle böyle ne ya? Böyle böyle bir şey yapıyor. Hiçbir şey anlamadım. Saçını böyle sanırım. Turuncu gibi oluyor saçı. Vay turuncu olmuş. Ablasının saçı ya kızıl. Ablam mavi mavi ama ya kızılsın ya da siyah boyasın. Kızın simsiyah saçları gitmiş. Şaka değilse gerçekse bu. Gitmiş saçları. E nasıl oldu gitti? Yeşil. Renk skalasını e, göster şu an kırmızı yapıyor sanırım. Azıcık daha kum koyacak. Yani test şey test arkadaşlar.
Gördü. Ve azıcık daha kırmızı koyuyor. İçine kırmızı karışınca ne renk oluyor kız? Ben hiç bilmiyorum. Hmm, hiç denemedim. Benim saçım güzel olmadı buna. Artık saldım gitti. Yani bu ne? Bir de kara çıkıyorum şu an, sinir oldum. Aa, saç çok güzel. Saçım olduğu gibi olsa oraya bir model yaparım yani. Şuradan şöyle olup düz gelmiş. Sonra azıcık uçları şöyle hafif dalgalı. Usta. Ablayı ne hale getirmişler. Saçını tarağa taktı. Ne yapıyor şimdi? Tarak kaldı. Ne yapmaya çalışıyordu ki? Saçını kazıyor. Dibine kal, dibine düzgün kes bari. Ama niye kesti? De buradan böyle böyle. Şu kısmı almak için mi? Valla burası uzunca kadar ben bayağı çektim, o yüzden hiç öyle şeylerim yok. Hatta hocam bile kesmeye çalışmıştı o. Neyse, çok tatlı olmuş bence. Eğer bu ise fail. Fail'ın da böyle olsa olsun bence yine güzel yani. Kullanılır. Kız oturuyor böyle, havlusunu düzeltiyor. Yine makas aldı. Uzunmuş saçı. Kesiyor efendim. Okey, bence birazcık daha düzelse okey olur.
Dümdüz böyle kesti. Maşa mı yapıyor? Ne? Maşa mıydı bunun adı? Neydi? Yazık bir kız öyle. Saçma. Hep böyle saçlar görüyorum internette de. Yani yaptırır mısın gerçekten? Ben, ben yaptırmam. Saçı şöyle şöyle tutmuş tepesinde ve böyle dümdüz yukarı doğru kalıyor. Bir de şöyle çok siyah siyah olmuş. Niye acaba? Kızım hiç mi elini yüzünü yıkamıyorum? Elleri de biraz kara kara olmuş. Bir de kızım olmam. Ben bunu anlayamadım. Beğendim mi beğenmedim anlamadım. Ne olmasını bekliyordum beğenmediyse, yani kısa işte öbür tarafları arkaya doğru uzun. Şuradan buram böyle yaptığı zaman tabii ki burası kısa kalacak. Arkası mı kısa kalacaktı? Ne sanmıştı anlamadım. Ay gel sarıcın tatlı bir abla. Ay ağlıyor mu kız bu? Ay ağlıyor. Ay kız çok kötü değil. Ay o kadar ağlamana değmez be güzel ablam ya. Ay ne biçim ağlıyor kız. Sen gel bana, ben düzeltirim gel. Ama bir tarafı arkası bu taraf siyah oluyor. Bak güzel olmuş. Öyle, öyle böyle böyle yapsın. Güzel bence. Hmm. Ay bir de renkli kalıymış. Pek güzel maşallah. Şey oldum ben gene koca karıya falan. <laughs> Ay ya ya ya.
Bugün benim de saçım fail. Baksanıza hiç düzgün durmuyor. Tamam, bitmiş. En son ben de şöyle yapayım diyorum ama. Neyse, bağlayayım bari. Bağlarıma geliyorum. Bence fail. Hepsi fail değildi. Bence düzeltilebilecek saçlar vardı. Aşırı aşırı kötü olan birkaç taneydi sadece. Ay keşke böyle dursaymışım kız. Allah şu an hepsinden iyi oldu. Sen şu renkler siyah görünüyor ama siyah değil aslında ama siyah görünüyor, neyse. Çok sinirim bozamayacak. Bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.